Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber agalarla Among Us oynuyoruz. Hadi başlayalım bir. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan sizinleyim.
Tamam.
Kodu yine aynı gelin.
Bunların sesi çok fazla olduğu için ben tekrardan kaydediyorum.
Ben zaten buradayım.
Bunların videodan haberi yok.
Tam 4 kişiyiz. Şimdi kardeşim gelsin önce.
Şimdi bir konuşma izni alacağım.
Bir şey soracağım. Oda sahibi kim?
<laughs> Alabilirsem.
Kanka benim.
Ya.
Hadi bakalım.
Hayır, ad olarak ne?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
İGamer mı, Mustafa mı, Furkan mı, Ethem mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bekleyin.
Ben Discord ismimle aynı eGamer TR.
Bir şey söyleyeceğim. Bekleyin. Dur şunu ayarlayayım.
Ha, tamam.
Tamam. Dur şu an. Tamam, ben yanlış yapmışım. Dur.
Geliyor.
Ha, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ha tamam.
Tamam, başlatabilirsiniz artık.
Şimdi tamam, başlatın hadi. Çabuk hadi.
Bekliyorum.
Hadi bekleyemem size ya, hadi.
Bir iki kişi daha gelsin. Tamam, ben bir iki kişi daha gelsin
Efendim?
Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız videoya like atmayı
başlatacağım. Ha, geliyor tamam.
Aha, biri geldi.
unutmayın. Yani public'e aldık çünkü.
Impostor.
Tamam, bir iki kişi daha gelsin başlatacağım.
Aynen aynen.
Tamam. 10 kişi daha zevkli olur.
Aynen, daha zevkli oluyor.
Aynen, bak bir kişi daha geldi. Bir kişi daha gelsin. Son bir kişi daha gelsin başlatacağım. Tamam baba başlat.
Evet.
Abi şansına ya.
Ha bak bir kişi daha geliyor.
Hadi bakalım. Abi, bir kişi daha.
Tamam boş ver, güzel olur.
Hadi. Aynen, güzel olur bence de.
Okey. Tamam, herkes mic kapatsın.
Hadi bakalım. Herkes mic'i kapatsın çabuk.
Kanka bir şey diyeceğim.
Crewmate ya of.
Ben sunucuya katılacağım.
Neyse hadi bakalım.
Asya mı Avrupa mı?
Kanka biz başladık.
Aynen.
Kanka Asya, sen Asya'da kal, kod sohbette.
Tamam.
Tamam şimdi dur. Mirmir'den şüphelendim, dur.
Benim mikrofon açık mı?
Ha tamam. Şimdi nerede görevlerim? Admin sweep card. Dur. Elektrik de görevimiz de var ama şunu ilk önce bir yapalım. Dur yanlış yaptım. Of. Heh, acayip. İlk defa yaptım. Of çok hızlı. Oha.
Kanka bir şey diyeceğim. Benim adım Ekmek.
Evet.
Oyundaki adım Ekmek benim ha.
Ekmek mi? Ekmek yok ki.
Jeremy'yi şey yapıyorum çünkü 2 saattir peşimde dolanıyor he.
Neyse. Aa.
Kanka bu Sepelika'da kim bilmiyorum ama
Ya.
Kamera odasında bulun. Aklını izliyordum.
Ben yeşili şey yapıyorum.
Oh, yeşil.
bence kimseyi açmaya gerek yok, skip vereyim bence.
Aynen herkes teker teker konuşsun ya birisi.
Yok, ben yeşili şey yaptım.
Yeşil mi? Ama ben skip verdim.
Ne yazıyor bunlar ya?
Ben skip verdim.
Bence daha şimdi açmaya gerek yok.
He.
Spalika.
Yeni oda oluşturulduğunda söyleyin.
Tamam.
Öf, Spalika için bekleyelim hadi.
Daha var biraz.
31 ona.
Hadi bakalım. Ay bana niye oy verdiler?
Herkes skip vermiş ya.
Oha.
Mikrofonunu kapat.
Aynen mikrofonu kapatın hadi.
Tamam.
Hadi bakalım. Skip verdiler. Hadi bakalım. Benim görevlerim neredeydi? Bakalım. Elektrik. Ama Weapons'ta var şimdilik. Bir Weapons'a gideceğim.
Bir weapons'a gidelim. Şu asteroid görevini de tamamlayalım. Hop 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 hop. Şu çok uzun görev ya. Hop, ikisini aynı anda vurduk. Hop.
Weapons'ta görev var.
Lan ha tamam.
Tamam.
Kardeş mikrofonu kapat.
Pardon pardon.
Yani bir saygılı olalım ya kendimize.
Şuraya.
Furkan'da bir klavyeye bir şey oldu ama neyse.
Klavyeye bir şey oldu az önce, ben göremedim. Ha şimdi şunu.
Arkadaşlar bu arada bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız tekrardan söylüyorum.
Bakalım. Kahverengi çıktı. Navigation'da.
Beğenin. Beğenin ya. Videolarım az izlenmeye başladı. Tamam mı?
Mirmir nereden geldi öyle? Ben görmedim.
Aynen, Mimi nereden geldi ya? Arkadaşlar bu arada sesin üzerine ses kaydediyorum çünkü çok bağırmışlar, benim sesim duyulmuyor.
Tamam, kimse yok.
Dur. Tamam, Eternal.
Kahverengi.
Şimdi reaktör. Kimse var mı? Yok, tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi şu Eternal'e bir bakalım.
Bakalım nerede görevim var benim?
Ah dur.
Ah, kim var? Kim bu?
Bir kim kesmişti ya onu? Dur, kim kesti?
Beyler olsun.
Aga biri önümde kesti ama görmedim.
Bence
Arkadaşlar
Furkan'mış.
bak ben şu yeşilden şüpheleniyorum he.
Arkadaşlar şimdi fark ettim. Neyse.
Hala dolaşıyor her yerde.
Ya aga Furkan değil mi ya?
Kahverengi değil.
Ben orada bir mavilik gördüm ama.
O zaman açık yeşil he.
bu Jeremy var ya, bu Jeremy de değil arkadaşlar.
Ben direkt onu veririm.
Bu benim sesi öldürürdü. Öldürmedi. Bu Jeremy'ye vermeyin. Bu eminim.
Ya aga ben buldum, bir anlatayım mı?
Ben yanlışlıkla ona verdim.
Ama var ya, senin gördüğüm gibi rengini.
Tamam. Ben skip veriyorum.
Ben birinden şüpheleniyorum ama ben
Ben de skip vereceğim ya. Üf, ama
Ben çok Among
oyunda değilim. Ben sesinizden
hani
Us'la iyi değilim.
şüpheleniyorum.
Furkan'dan biraz şüphelendim çünkü orada gördüğüm gibi oldu.
Birinin sesinden şüpheleniyorum.
Başından beri arkadaşlar.
Bana kim verdi?
Bana gene kim verdi?
He.
Ya impostor sen salak mısın ya?
Nasıl abi?
Of.
Kahverengi. Ne diyorsun sen abi?
Allah Allah. No one was ejected.
Kahverengi duruyor ha.
T.
Ya
Arkadaşlar siz de Among Us oynuyor musunuz? Sizlerle de oynayalım. Bir gün Discord sunucumuzu kuralım mı?
elektrikte.
Siz isterseniz söyleyin yorumlarda.
Gidelim.
Discord sunucusu kuralım bir güzel.
Kim var?
Bakalım. Bir dakika. Dur.
Ha.
Evet, Mirmir gir. Bir dakika. Ha, Mirmir.
Mirmir, Mirmir, Mirmir.
Mirmir katil, Mirmir katil.
Mirmir olabilir ya.
Mirmir olabilir ha. Evet, dur. Dur bir dakika.
Mirmir en başta şey yapmıştı, görev yapmıştı. Mirmir kardeşim kameraları
<laughs> Kim?
Bir de buldum. Neydi? Hani şu çözme var ya, hani kırmızıları beyaz görev var ya.
Bir dakika.
Evet.
Ha.
Hangi, neredeki, neredeki?
Orada vent attığını vent şeyi geldi ama elektrik şey olunca göremedim.
Nerede ki?
Vent attı ama.
Bak Mirmir'den çok şüpheleniyorum.
Mirmir'den çok şüphelendim ben.
Furkan ve Mirmir'den.
Mirmir'den şüphelendim ama.
Oyun bitince görürsün kardeş.
Niye?
Kanka o zaman şu anda kimse
Niye bizden şüpheleniyorsun?
Niye tamam.
bilmiyorum, at, bilmiyorum ya da atalım mı? Kime atalım?
Bence
Atalım abi.
Atalım atalım. Çok az kişi kaldı.
Furkan'dan ben çok şüpheleniyorum şu anda.
Ben de Furkan'a attım zaten.
niye beni atıyorsunuz?
Aynen bence de. Abicim biz seni gördük çünkü.
<laughs> Ne bileyim.
Şey sen çıktığın odadan sürekli bir şey çıkıyor. Report.
Katil var.
Kazanıyormuşuz şimdi.
Ya ben sanki gittim orada.
Abicim sürekli sen reportluyorsun ya. Katilsin işte.
Adamları.
Bak ne dedim ne dedim ne dedim ne dedim ne dedim ne
Impostor mu?
Ne dedim? Ne dedim?
dedim ne dedim.
Lan impostormuş demek ki.
Aga bak imposter buluyorum bak.
Lan bak nasıl biliyorum.
Sherlock Holmes.
Aynen hileyi aç
Arkadaşlar
Sherlock Holmes muyum neyim ya ben?
güzel oyun.
imposterlara bir tuzak kuralım mı? Imposterların hızını sıfırla indirelim.
Hayır.
Nasıl yani?
Ya şaka şaka, tamam şaka yaptım.
Arkadaşlar nasıl kazandık ama?
Hadi normal oyuna devam. Herkes mic kapatsın.
Aynen bir herkes mic kapatsın.
Yeni sunucu açtınız mı?
Hadi bakalım krem ya. Öf.
Yok yok aynı sunucu.
Bir impostor isterdik ama neyse.
Hadi bakalım.
Yani kod ne kod?
Admin
Storage, fix,
Yeni maça başladınız mı?
Ben çocuğu almayı unuttuk bir dakika.
admin.
<laughs> Bir dakika ya abi.
Ne? Ne? Kime?
Kodu söyleyin.
Çocuğu mu? Abi biz girdik.
Yok yok biz yanlışlıkla girdik.
yanlışlıkla girdik biz.
Ya abi ya.
Evet biz girdik abicim.
Beni de beklesenize.
Ama ne bak.
Tamam bir dahaki SS.
Tamam hadi Miki kapat.
Bakalım navigation'da varmış. Navigation'daki görev yapayım. Çok kolay bir görev. Tak.
Oksijen oksijen.
Oksijen oksijenmiş. Oksijen dur orası değil. Dur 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 dur. Ha tamam.
Bura kapandı.
Bu tamamladı.
Mirmir sensin değil mi?
Hadi bakalım. 103 94.
103 94.
94.
Abi yeşil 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 katil, yeşil katil, yeşil katil.
Yeşil yeşil yeşil. Arkadaşlar bu arada hileli oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Yeşilden kaçmam lazım.
Hileyle bunları trolleyeyim bir güzel.
Tamam.
Bakalım.
Evet, mavi geldi. Bir dakika kontrol edeceğim.
Mavi bakalım şurada maviliğin izinden var mı? Furkan.
Tamam, şimdi şunu yapalım.
Neyse ben şunu bir tamamlayayım.
Hoppala. Dur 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 dur.
Dur sen birini kestin değil mi?
Birini kestin değil mi sen orada kırmızı?
Aa.
Yok.
Yok birini kesmemiş. İyi tamam.
Tamam, şimdi bir dakika. Elektrikte biri ölmüş mü? Tamam, ben şunu yapayım. Şunu da yapayım. Download görevi. Hadi böyle biri kesmesin. Kesmeyin biri. Kesmesin görevi. Bak şuradaki sağdaki görev biraz zor. Tamam, kabul ediyorum. Peki bu niye bitmedi? Ha. Tamam. Ya biliyordum Mirmir.
Hadi görmüş ol.
Evet geldik yine.
Bakın
Hayır abicim. Abicim hadi bilin ya.
impostor ve Jeremy'den şüpheleniyorum.
Ya
Ne?
Ben de
şüpheleniyorum.
Hayır.
adam şey
Abi senin ben gözüme ya.
Hayır. Furkan katil. Furkan katil.
Jeremy'ne verin bakın.
Furkan katil.
Jeremy'ne verin. Jeremy'e verin. İkili verin.
Trolleyim arkadaşlar.
GS
Bir şey diyor şey Jeremy
Hadi
Bu kesin impostordur.
diyor ki diyor.
Furkan'a atın ya.
Salaksınız siz.
Lan Furkan'ı niye veriyorsunuz?
Abi kim bana veriyor?
Abi olmadı olmadı.
Atıyorlardı asla.
İkisi de 3 oy
neyse tamam hadi.
Lan Furkan değil.
aldı.
Vente atladı ya gerizekalı.
Ha salaklar.
Lan Furkan değil, mal mısınız?
Ne?
Furkan katil. Furkan katil.
Aa, yine elektrikler kesildi.
Furkan katil.
Çok güzel trollüyorum.
Şerefsizlik yapacağım. Dur bari şu görevleri tamamlayayım.
Dur bari görevlerimi bitireyim.
Neyse daha rahatım. Upload görevi.
Yeni maça başladınız mı?
Biz girdik.
Yok bitmedi ki daha.
Yok.
Dur şunu da yapalım.
Başlayınca söyleyeceğim. <laughs> Nasıl unuttuk
Ha.
Bakalım.
ya?
Arkadaşlar şu anda dur. Aa gelme ha. Hadi bakalım. Bu ne çok kablo lan. Kabloları fare mi kemirmiş bu ne? Bakalım. Son görevim. Görevlerinizi yapın. Tamam, bu da son görevim.
Ben bir tane görevi bırakacağım.
Hayır abi bırakmayın.
Ah be yavrucuğum.
Aga be.
Yavrucuğum. Dur.
Ha, şöyle geniş oynayak ya. Dur. Mirmir. Kesmedi yani değil.
Tamam, bunlar değil. Zaten biliyoruz.
Biliyoruz yani.
Şu kırmızı nerede? Ben onu arıyorum. Burada Furkan. İyi ya mavi çok masumsun ya. Furkan ne yapıyorsun kardeşim ya? Kardeşim Furkan ya.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Hemen atıyorum.
Evet.
Değil, Ahmet
Furkan kaçıyor, Furkan kaçıyor.
Furkan katil, Furkan katil.
Bir şey soracağım. Jeremy bot
Vent'e girerken gördüm.
önünde.
muydu?
Furkan katil. Vent'e girdi, vent'e girdi. Önümde
Şimdi size bir şey
Yeni sunucu
vent'e girdi.
söyleyeceğim.
başlattınız mı?
Yok daha
Furkan önümde vent'e girdi.
Aga daha başlatmadık.
başlamadık.
Neyse Furkan
Oynayanlara sesleniyorum.
Jeremy'yi
katil. Furkan katil abicim.
Bu Jeremy değil arkadaşlar. Birincisi beni öldürmedi yine. Onun dışında
Ya belki öldürür abi.
Abi Furkan, Furkan, Furkan.
Arkadaşlar Furkan.
Furkan vent'e girdi önümde.
gözünün önünde görev yaptı. Beni indi, iyi dinleyin. Gözünün önünde görev yaptı.
Arkadaşlar şerefsiz.
Ne yaptım? Ne yaptım da ben bunu şüpheleniyorsunuz?
Lan. Ah dur.
Ne yaptım?
Çok şey yaptım.
Jeremy bir verse.
Görev yaptı beni. Elektriği açtı yani.
Lan oğlum Furkan vent'e girdi.
Elektriği yapan oydu.
Kim vente girdi?
Furkan.
Furkan.
Lan ben vente mi girdim? Nereden ben?
Evet.
Bak yalan söyleme, kim görmedim ben. Ben olsam kendim böyle yapardım ama değilim.
Şerefsizlik yapıyorum.
İlk önce suç atanı eleyin, sonra suçluyu eleyin.
Ben direkt Jeremy'ye verdim abi ya.
<laughs>
Jeremy kimseye vermiyor ki, onu bekliyoruz.
Abi adamı.
Abi adam beni öldürdü. İstese öldürürdü, öldürmedi.
Belki seni masum gösteriyor önümde.
Aynen abicim.
Nereden biliyor?
Yo.
Ya salaksınız.
Boş ver.
Birincisi benden şüphelenen. Neden şüpheleniyorsun? Vent attım. Ki nerede gördün vent attığımı? Nerede gördün?
<laughs> Şey.
Şey Furkan olamaz çünkü gözümün önünde elektriği açtı yani. İmkansız yani.
Ne yani elektriği açan impostor değil mi?
Imposter da elektriği açabiliyor ki.
O 0 iken ikisini de ben yaptım.
Aynen.
Ama hiç onu yaptı yani. Hiç kimse yoktu yani yanında. Birileri gelince impostor olduğunu belirtmemek için elektriği açıyor bazen.
Vallahi bilmiyorum. Aynen,
Oksijeni de
Arkadaşlar kimse
aynen.
açıyor.
yoktu ama kimse yoktu işte. Kimse yokmuş.
İşte sadece ben açtım.
Jeremy ya.
Ya ben bilmiyorum aga, ben kimseyi savunmuyorum.
Jeremy ver artık aga.
Ben bir tek Jeremy'yi savunuyorum.
Aga ver artık.
Ya şu Jeremy bro oy ver.
Evet.
Aynen aga.
Jeremy diyor ki red. Kafa
Niye ben?
Aga vente girdin gözümün önünde.
Ya boş ya.
Ya belki sensin ama.
Boş boşuna salak şey yapıyor.
Furkan gitti diyelim, ne yapacaksınız? O zaman Jeremy'i suçlayacaksınız abi.
Furkan
Mayıs'ın.
Tamam. Furkan değil Jeremy bu arada.
çıkıyor, hadi bakalım.
Furkan değil Jeremy.
<laughs> Hayır.
Kesinlikle Furkan impostor.
Ay şimdi. Aa, ne dedim ne dedim ne dedim.
Ne dedim?
Oluyor lan.
Bilmiyorum.
Aha, aha yine üstüne impostor oldu.
Ya.
Aha kazandık.
Ege ben suçlu tekrar geliyorum. Artık başlatmayın.
Abi ama bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim seni bekliyoruz.
Ben de ama bir şey ben vent atmadım.
Kodu söyle.
Ben vent atmadım.
Vente girdin aga.
Kodu söyleyin.
Kameralara selam de.
Girdin.
Belki public ama şey yap, ben de geleceğim.
Arkadaşlar U.
Bir dakika, bir dakika açılsın be. Heh.
Birincisi ben
Asya mı Avrupa mı?
Urfa'nın U'su.
Hadi bakalım.
yalancıya bak, vent attım. Kırmızı benim.
Evet vent ettin.
Urfa'nın U'su.
Kameralara selam de.
Furkan sen tim alalım. Ya azıcık bir susun, kodu söyle.
Urfa'nın U'su, XXXTentacion'un X'i, Cihan'ın
Bir soru. X X X.
Sanki şey kod.
C'si, Ardahan'ın A'sı, Japonya'nın J'si, Fransa'nın F'si.
Dur şunu seç.
Nasıl kod bu arkadaş?
<laughs> Bilmiyorum.
Sanki şey kod diyor.
Herkes geldi mi?
Gel gel.
8 kişi başlat başlat.
Kanka kod yanlış diyor.
Kod yanlış mı?
Ya arkadaşlar siz söyleyin.
Asya'yı seç, Asya'yı.
Bu arkadaşlar benim anlamıyorum.
Asya'yı seç.
Nerede çatışıyoruz lan?
U X C A J F.
Ya U, A, J, F.
Ben
U X C A.
Hayır. Ha. C A J F.
Asya.
Asya sunucusunu çek.
Sakın 10 kişi olmayalım, o benim yaptığım taktik.
Geldim.
Heh.
Ekmeğim ben, ekmeğim.
Ekmek.
<laughs>
Ekmek gel yiyeceğim sana.
Ekmek öldüreceğim.
Nimetle dalga geçiyor.
Neyse hadi başlayalım.
Aa.
Mikrofon.
Tamam, herkes mikrofonunu kapatsın.
Mik kapatın. Ya gene ne ya?
Kremet ne
Lanet mi var lan bende? Crewmate laneti.
Neyse. Admin sweep. Admin ne senin ben ya? 3 tane admin şey.
Harbi. <laughs> Boğuluyordum lan.
Evet. Eğer bak Gamer TR. Tamam. Tamam Gamer TR. Gel sen değilsin. Çünkü oradan oraya geçeriz arkadaşlar.
Neden değil biliyor musun? Çünkü oradan oraya geçeriz arkadaşlar.
Biliyorum ben de. Buraya yaptıktan sonra buraya geçeriz. Dur bir. %100 şey var. Reaktör meltdown ne? Hiç keşfetmiyorum. Oha son saniye.
Ha hatırladım. El basıyorlardı değil mi?
Tamam.
Şu kameralara bakalım.
Ekmek. Ekmek buraya yaparsa oraya gitmek zorunda.
Bakarım. Bakalım.
Ekmek katil.
Aa lan lan gördüm gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Aa siz de gördünüz mü? Aa dur. Kardeşim Mirmir. Kameralara selam.
Hayır ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ne oldu lan?
Tamir ettim şeyi.
Abi oha ya. Bula bula beni mi buldu?
Tamam, susun be arkadaşlar. Mir kankam savunmanı yap.
Kameralara selam de.
Savunmanı yap.
Kanka kameralarda gördüm.
Vermeyin oy. Oy vermeyin. O, tam oy vermeyin.
Ben verdim.
Ben verdim bile abicim.
Lan vermeyin. Vermeyin.
Ben verdim.
3'tür impostoru ben buluyorum.
Evet abi aferin. Abi at savun da adam bir şey
Gittim ben ya.
Oğlum savunması yok tamam mı?
yapsın savun.
Ne yapmıyorum?
Çünkü kamerada gördüm.
Kör müsün?
Aynen abicim kameralarda gözüküyor.
Selam kamera.
Bir de kamera vardı ya.
<laughs> Kameralar. Yes.
Aga çok
Dördüncü kez impostoru buldum.
<laughs>
Bu da son el olsun arkadaşlar.
Kırmızıyı salabilir misiniz?
Bir impostor olamadım ben. Sherlock Holmes gibi herkes buldum ha.
Sana ne?
Hadi.
Şunu seçelim.
Tamam. Şu
Ya hadi.
Başlat başlat.
an ben yüzde katil.
Abi salmıyor ki kırmızıyı adam. Ya salmasın.
Tamam.
Fer rengini değil.
Bakalım. Aga bir tane impostor olsam yeter ya.
Hazır diyorum.
Aynen ya. Şu video boyunca bir kere bile impostor olamadım.
Bekliyorum.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı
O 10 kişi olsun, o da fullensin.
Tamam.
unutmayın.
Bir de iki impostor
Aynen.
Haberiniz olsun yani, söyleyeyim.
yapın abi. Bir impostor ne?
Harbiden lan şunu iki, onlardan yapıyorduk.
Oğlum 3'tür impostoru ben buluyorum ha.
Aynen.
Çok iyi.
Üç kere arda arda impostor.
Başlatsanıza.
Arkadaşlar bir sunucuyu kapatıp tekrardan açalım mı?
Başlatın.
Çünkü tek
Hayır hayır.
Ya.
impostor zor oluyor.
Yo kanka bak şeye var.
Yok ya.
Game'den yapabiliyorsun diye hatırlıyorum. Evet.
Nasıl yapıyoruz ya? Game.
Evet.
Hani?
Game'den yapabiliyorsun.
Başlatın başlatın.
Game'den
Ya boş ver, tamam boş ver.
Ya boş ver ya. Of, ne olacak? Ne olacak?
Mikrofonları kapatın.
Mik kapatın.
Aynen.
Hadi bakalım.
Tamam kapatın hadi.
Hadi impostor hadi.
Hadi. Ya of.
Mustafa ile Mırmır mikrofonu kapatın.
Ben mi? Of ya aga.
İkiniz oğlum Mustafa ile Mırmır.
Tek kişilik şey var yani katillik.
Şimdi kapatacağım bak bir şey söyleyeceğim. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Tamam gelmiyormuş.
Tamam geliyormuş. Sensin değil mi impostor?
Yok sen değilmişsin.
Şimdi.
Aha.
O.
Oha. Ne çabuk.
Aa. İlk baş. Oğlum iki kişi mi?
Ay, tam kameralara bakacaktım ya.
Bir şey, birisi bak elektriğe geldi mi?
Nerede buldunuz?
Birisini öldürdü, ben tatlı gördüm.
Git.
Ama rengini görmedim adını.
Şimdi dur. Furkan sen nerede gördün?
Ben mi elektriğe gelirken?
Ha.
Beyler ben elektrik odasında öldüm.
Tamam tamam sen
Tamam
Görev yaparken öldüm.
konuşma.
şimdi dur.
Söyleyeyim.
Sen kameralara bakan kimdi? Kameralara bakan kimdi? Kameralara.
Lan ölüler konuşmayın bak.
Kameralara bakan kimdi?
Ben
Bakmıyorum.
Tamam.
Med Bey'de görev yapıyordum.
İşte bak.
Matt Bey'de ne görevin vardı? Matt Bey'de ne görevin vardı?
Yani işte şu ışınlanma şey var ya. İşte tarıyor o.
Aga onu tek başına yapmayacaksın işte. O impostor olmadığının kanıtıydı.
Kimler görevini bitirdi? Ben bitirdim.
Benim daha var.
Benim az kaldı.
Benim azıcık kaldı impost.
Tamam skip verin. Skip verin, skip verin.
Ya ben ekmekten biraz şüpheleniyorum da.
Tamam herkes kapatsın, skip verin.
Ben de bir o
Skip mi atıyoruz?
şu Matt Bey'dekinden bir şüphelendim ha.
Aynen.
Oha bana vermişler.
Abi Furkan niye bana veriyor?
Bana vermişler. Bunlar bana veresi gelmiyor.
Aynen bana niye veriyorsunuz oğlum?
Arkadaşlar yani bana bir kere impostor gelmedi şu videodan.
Yanarsam ona yanarım.
Vermem ya neyse.
H2'de bayağı bir görevim var. Aa kapanmış lan kapı, ben de diyorum niye gidemiyorum.
Bakalım.
Türkçe X fair.
Ne diyorsun lan?
Hemen şöyle.
Ben herkesi takip edeceğim.
Tamam. Aa şunu.
Aslında arkadaşlar bu da bir hani Matt Bey gibi.
Şimdi ekmek bu taraftan geldi. Bakayım biri ölmüş mü?
Tamam. Kim söylemiş?
Yok, kimse ölmemiş. Aha mor oradan gitti. Bir şey yok. Tamam. Aa dur ha, communication'da sabotajmış. Aa ne oldu lan? Dur şunu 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 şunu.
Benim adım Ekmek.
Aha.
Yer yer.
Hadi bakalım.
Şarkı söyleme lan.
Kanıtım var, kanıtım var. Ekmek, bak benim abim aşağıda geliyor. Yanımda abim durdu işte, elektriğe gidiyordu. Ekmek de aşağı. Başka kimse yoktu aşağıda. Ekmeğe veriyorum ben.
Tamam, ekmekteyse seni asacağız.
Abim nerede? Aşağıda.
Ekmek değilse Furkan atın.
Ekmekteyse seni asıyoruz.
Anne ekmek değilse beni
Ekmek Furkan o zaman tamam.
Aynen. Ekmekteyse Furkan atıyoruz.
Aynen. Ve bak iyi izleyin. O çıkacak, iyi izleyin.
Bu arada arkadaşlar şimdi
Oğlum nereden anlıyorsun ya?
İzliyoruz.
Ekmek
şey için
Ay bakıyorum.
atıldı.
ben bir dinleyin.
Ekmek katildi, ekmek katildi.
Şimdi Furkan senin kardeşin, Furkan senin nerede öldüğünü
<laughs> Helal sana.
<laughs>
Aha ekmek
biliyorum.
Hayır, ben yanımda.
impostor.
Aga aynen Furkan benim yanımda hani hile falan yok.
Kazandık.
Aga o oyundan atıyor neyse.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.